Olay dün sabah saatlerinde Çeşme ilçesi açıklarında meydana geldi. İddiaya göre 13 göçmenin bulunduğu lastik bot Alaçatı Kleopatra koyundan denize açıldı. Lastik botla bir süre yol alan göçmenler fırtına nedeniyle alabora oldu. Durumun bildirilmesi üzerine Çeşme Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri bölgede arama kurtarma çalışmaları başlattı. Ekiplerin havadan ve denizden yaptığı çalışmalar sonucunda iki göçmenin cansız bedenine ulaşıldı. Arama ve kurtarma çalışmalarını sürdüren ekipler daha sonra 3 göçmenin daha cansız bedenini buldu. Yaşanan facianın ardından konuya ilişkin geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Soruşturma kapsamında organizatör olduğu değerlendirilen şüpheliler AT ve ŞC gözaltına alındı. Şüphelilerin jandarmada işlemleri sürerken bugün bir göçmenin daha cansız bedenine ulaşılması sonucu ölü sayısı 6'ya yükseldi. Kayıp olan bir göçmen için arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Jandarmada işlemleri tamamlanan şüpheliler AT ve ŞC sevk edildikleri adliyede nöbetçi sulh ceza hakimliği tarafından tutuklandı.